Balıkesir Atatürk Stadyumunda Banahene Rıza mücadelesi. Arkadan gelen Serhat kafayı vurdu. Ardından kafayla gönderilen top. Şimdi Banahene hareketlendi. Ani atak şansı Şanlıurfaspor adına. Banahene ceza sahasına girmeye çalışıyor. Sanko uzak noktada top istedi. Ba- Banahene düzeltti. Banahene şut şansı buldu, vurdu, golü attı. on sekizinci dakika Emanuel Banahene. Şanlıurfaspor deplasmanda golü buluyor. Balıkesirspor'un bu sezon P T T birinci Lig'de evinde kalesinde gol gördüğü ilk gol bu. on sekizinci dakika Emanuel Banahene sahneye çıkıyor. Muhammed kaleye vurdu, yanağlarda kaldı top. Etkili bir vuruş yaptı ama top kaleyi bulmadı. Sanko çok hızlı geldi, araya girdi. Ardından bir pas daha. Sanko offside'da değil, kaleciyle karşı karşıya. Sanko gitti. Sanko vurdu, iki sıfır oldu. otuzuncu dakika Alfred Sanko. Alfred Sanko otuzuncu dakikada skoru iki sıfıra getiren golü atıyor. Ertuğrul Arslan. Muhammed. Muhammed Ali. Tekrar Muhammed bıraktı. Burak offside yok. Burak dışarıya vurdu. kırkıncı dakikaya girdiğimiz ilk saniyede Burak Çalık'la gole çok yaklaştı Balıkesirspor ama Burak topu dışarıya vuruyor. Ceza sahası içinde Lalavele Ali. Burak çok kalabalık geldi Balıkesirspor. Savunma karşıladı Mustafa. Dönen top sert vurdu, harika bir gol attı. Mustafa Kayabaşı kırk beş artı ikide farkı bire indiriyor. Mustafa Kayabaşı takımına ilk yarı biterken umut verdi diyebiliriz. Ve ilk kırk beş dakika tamamlandı diyor Abdullah Yılmaz. Her şey hazır. İkinci yarının ilk düdüğü geliyor. Mücadele yeniden hareketleniyor. Muhammed Reis. Muhammed Reis baktı içeriye. Muhammed sağ ayağını aldı. Çekti. Mehmet karşısında ikinci çalım. Sert ceza sahası içine yükseklik kazandı top. Kaleci Fevzi tek yumruk. Ertuğrul koştu. Aldı şimdi Ertuğrul. Ertuğrul bir kez daha sıyrılmaya çalışıyor. Müdahale geldi. Sedat Ağçay karşıladı. İleriye doğru gönderdi Sedat. Ceza sahasında Yasin var. Uzak noktaya. Korner. Korner kullanıldı. Kafa vuruşu. Kaleye yönelmedi top. İlhan Depe. İlhan sert vurdu. Korner. Fevzi güzel uçtu. Kornere çeldi. Şimdi savunmanın arkasında Murat, offside yok. Karşı karşıya Murat. Aşırtma vuruş denedi kale alanı içerisinden ve topu dışarıya gönderdi. Maç sona eriyor. Abdullah Yılmaz altı dakika tamamlanır tamamlanmaz. doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Şanlıurfaspor iki bir kazanıyor.